Yeni bölümden herkese selamlar dostlar. Bugün oyuna pek fazla bir zaman ayıramadım. Bir BDV kazandık, bir 50 kill şey yaptık. Şimdi JR'ye gireceğim. Yani yorgunum bugün. Sadece etkinlikle girip şey yapıyorum, çıkıyorum. Şimdi JR'ye geçeceğiz. Madem şöyle güzel bir şekle bürünmüşüz. Bugünlük de girişimiz böyle olsun dedim. Ne güzel zıplıyor ya. <laughs> Şöyle bir göstereyim. Üstümde 40 M para var. Hatta 43 M mi ne vardı da işte biraz pot aldım. Dün akşam pazarda Raptor'ların Mirroring Page'i falan satıldı. Ekranın sağ köşesine zaten onu eklerim. Size onları da o şekilde göstermiş oluruz. Dostlar Deva'ya geldik ama geç geldik. Malum iki tane TP mage'imiz var. Bu bayağı bir sıkıntı bize. PK'da bir şey yapamayacağız ama DB Prest'imizle oynayalım abi. Aldım 10K. Ah, Prest'imiz küplü. Aldım teklini kankacım. Bir 10 kaldırdım. İçeriden bir green bir blue gem aldım bu arada. Şöyle biz war flash'ımızla basalım. Yanlışlıkla bizim Prest'in elini takip etmişim. Çok açılmamamız lazım. Aldım teklini. Şu presti ben malis atayım. Teklini aldım. Zaten yanındaymışız. Bir 10 kaldırdım. CC aldım. Ah, küp yedi bizimki. Bizim mage'e mi gittiler? Bir 10 kaldırdım. Ölme. Kürünü aldım. AC aldım. 960 kaldırdım. Ah, küp. Ha, diğer pres doğdu gerçi. Selam beyler, ben geldim. Warrior'ların da sword varmış. Şöyle sword takıyoruz o zaman. Ben de şu arkadaşın malisini atayım. Bizim okçu darlıyor derken çektiler. Şöyle bir tekrar buff AC kaldırayım ben. Olmayan varsa. Z'den malis atayım. Bir 10 kaldırdım. Kürümünü kaldırdım hemen. Bir AC'ye döndüm. Bir 960 kaldırdım. Prestin malisini atayım dedim. Çektiler. Güzel. 5-2. Üstümü boşalttım. İçeriden bir blue, bir green, iki tane de silver gem alacağız. Ardından hemen skill stat sıfırlamaya gideceğim bosslar için. Bossları denedik. Sadece bir tane Belt of STR alabildik. Yani 35 M falan pazarda biz düz 30 desek 6 kişiyiz zaten. Kişi başı 5 M. Allah bereket versin. Beyler, Ali abinin yine bir upgrade işi varmış. Oğlum, boost da veriyor, shell de veriyor. Deneyeceğiz bakalım. <laughs> Bayağı bir item verecek bugün anlaşılan. Bir 27 tane MD dedi çünkü bana. Üstüne shell'ler meller de varmış. Şöyle bir turu aldık. Trade gelene kadar VIPK'ye kaldıralım biz. İtemleri ben seri seri artı 6'ya sallarım. Artı 6 olduktan sonra kayıt açarız. Tabi artı 6'yı görebilirsek. Böyle daha verecek anlaşılan. Şunları da kaldıralım. Hala bir 25M daha verdi. Düz 50M. Yani buradan kalan parayı da Ali abiye aktaracağız. Dostlar şöyle sol altı kapatıyoruz. Ali abinin MD'lerinden kaç tane? 6, 12, 13 tane artı 6 MD.
3 tane artı 5 shell geçirdik. Onun haricinde benim bankamda bulunan itemlerden de 2 tane artı 6, bir tane artı 5 tin, bir de Stone of Splitter aldım. Onu da artı 4. Boostlarımı kendi paramla aldım. Yani middle class'ta biraz Ali abinin üstüne yüklendim. Güzel, bu artı 6 oldu. Ben bankadan bu arada 6 tane bus aldım. 6 tane busun 4'ünü kullanabildik. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle Ali abinin itemlerini sallayalım. Güzel, bir tane artı 6 aldık. Şöyle yürüyelim biz. İlk kendi itemlerimi atayım. Şöyle göğüslüğü sallayalım direkt. O da yansın. Bundan sonrası Ali abinin itemleri. Şu kafalık hayırlı olsun bu arada. Olmadı. Hop, buz koyuyoruz yanlışlıkla. Hadi ama bir şey ver. İyi, ilk artı 7'mizi aldık. Güzel. İkinciyi de ver. Ver ikinciyi. Hiç yorma bizi. Güzel. Şöyle üçüncüyü ver. Hiç yormadan. Şuradan bir en az bir 4 tane ya da 5 tane MD alalım ki kâra geçelim. Abi ne oluyor? Şaka maka hepsi yandı. Üçüncü MD'yi aldık. Bu arada bunlar benim olsaydı ben direkt 8'e sallardım ha. Çünkü çok fazla yaktık. Şöyle bastık bunu da, bu da yandı. Abi biz o kadar şeyden 3 tane 7 MD basabildik. Adama bak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane üst üste 7 MD bastı. Yok abi, Anvil'den uzak upgrade yapmayacağım. <laughs> Ben o sarı ışığı bekleyeceğim abi bundan sonra. Sadece bir tane 50 kill yaptık. Şöyle Draki Box'ımızı aldık, garanti paramızı. İkinciye uğraşamadım. Ben 2 gündür Okçu Parti ile oynuyorum. Maalesef ki ikinciyi tamamlayamadık. Çok aşırı kalabalıklar. 3-4 parti geziyor Karuslar, humanlar. O yüzden sadece bir tek görevimizi yaptık, çıktık. Şimdi biraz ne yapalım? Bir farm slotu bakalım. Farm slotu bulursak biraz farm atalım. Dostlar ben farm atmak için skill'lerimi, statlarımı sıfırladım. CZ'ye çıktım. Sonra FT oldu aklıma geldi. Geri döndüm. FT'ye tıkladım ve şansımıza girdik. Şöyle FT'nin sonundayız. Volcanic Rock düşmek üzere. Düşsün, şuradan bir yeşil kutumuzu alalım. Ondan sonra zaten JR saati geliyor. Farm'a çıkamadık.
Bankamızda 2 coin daha varmış. Şöyle coin'imiz 3 oldu. Ben bunları niyeyse hep token diyorum. Gidip bir de mavi kutu alalım biz buradan. 2 tane de armor SC'miz var. Akıyor bugün ya. Ama BDV'yi kaybettik. Şuradan mavi kutucuğumuzu da aldık. Güzel. Gelsin paracıklar. Beyler JR'deyiz. Bakalım. Büyük ihtimal yine PK'ya kalacağız. Şu an için deva boş. Ben şöyle bezoarımı alayım tekrardan. Şöyle bir 10 kaldıralım. İçeriden sadece bir tane bilek gem aldım. Şu arkadaşın da zehir kürünü atayım. Çok seri kesmemiz lazım ya. PK kalırsak biraz sıkıntı olabilir bizim için. Warrior niye böyle vuruyor? Allah Allah. Ondu biten yok. Şöyle bir de ağacı atalım. Warrior'un vuruşu çok garip. Harbi Deva'ya falan odaklanamadım. Sadece Warrior'a odaklıyım şu an. Adamlar geldi. Beyler şöyle Deva'nın canı çok az. Deva'yı kesmeye başladık. 3 kişi bezoar bastık. Ön tarafını kapattık. Arkaya kaçan olmadıysa. Ya adam Deva içinde. Ya of. Aynen tek başına attı. Helal olsun valla. Bugün oyuna hiç zaman ayıramadım. Bu hafta biraz yoğun geçiyor. BDV falan giremedim. İşten geldim. Bir JR'ye girdim. İşte bir de 50 kill yaptım o kadar. Boss adına bir tane Tile of Shovel aldık yine. Şöyle pazar kuracağım. Bankada 190 M paramız var. Önümüzdeki para haricinde. Ali abinin itemleri ve parasını verdim bu arada. 190 M paramız var. Bugün uyguna bir tane Priest Earning'den getirmiştim. Hem de Akara Priest Earning artı bir. Yani bizim Dragon Bot'u bayağı attım. Ama geldiğimde itemi göremedim. Pazarda 230 M falan satacağımız itemi 190 M'e bayağı atmış olduk. Neyse sağlık olsun. Şöyle pazar kuracağım. İtemlerimi aldım üstüme. Şunlar dursun. Hatta pazar kurmadan önce şunları da bir yakalım ya. Yandı. <laughs> Neyse sıkıntı değil. Ben şöyle hemen pazar fiyatlarına bakayım. İtemlerin fiyatlarını görüp pazarı kurayım. Dostlar pazarımızı kurduk. Yaklaşık bir 6 GB'lik bir pazarımız var. Şu şekilde tekrardan sizlerle birlikte kontrolümü sağladım ben de. Pazarımızı kuralım dedim. 9 saniye daha bekletiyor bizi. Sıkıntı değil, bekleriz. Yeter ki itemlerimiz satılsın. Tamamdır. Şöyle pazarımızı kurduk. Karakteri de oturtalım. Sabaha kadar bekleyelim. Olur da bir şey satılırsa sabaha kadar. Sabah bir ara kaydı alır tekrardan sizlere gösteririm. Oyuna girdik. Şöyle bir CZ'ye geldim. İşten bir tık erken geldim bugün. Yani bir tık dedim ya, yarım saat, ha öyle çok değil. Saati de görebilirsiniz. Şöyle bir CZ'ye geldim. Bir slot bakayım. Herhangi bir slot bulursak bir yarım saatlik farmımız olsun istedim. Karakterimiz dün akşam pazarları birkaç parça itemimiz satıldı. Onları da ekledim zaten buraya. Görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle CZ'ye çıktım bakalım. Ve herhangi bir slot bulursam bir yerde biraz farm atmaya çalışacağım. Bu hafta çok fazla bir şey yapamadım oyunda. Sadece etkinliklere girip çıkabildim. Malum bu yılbaşı muhabbetinden dolayı işler bir tık yoğundu. Yani işler yoğundu dediğim şu şekilde, ben bir taraftan yani dükkanda neredeyse her şeyle ben ilgileniyorum. Yani benim işler bayağı bir yoğun geçiyordu. Slot dolu herhalde.
Bu arkadaş normal mi? Kost mu? Normal gibi duruyor ya. Normal değilmiş. I'm Estes. Kardeşim videoya el salla. Bu adam ban yemiyor. Neden? Çünkü bu adamın perisi var. Bu adamın patosu var. Yetkililer için bu yeterli. Bu adam KC yatırmış bu oyuna. Bu adam TL vermiş oyuna, ban yemez. 2025'in Knight'ı bu şekilde ilerliyor. Mübarek bana pres değil okçu. Tarih de görünsün. Belki yönetim bir insafa falan gelir. Bir ban atacakları falan tutar. Zaten bu adam emin olun banlanana kadar oyuna verdiğinin 10 katını rahatlıkla çıkartır. Şu an bilgisayarın başında bile değildir ha. İllegal olduğunu kanıtlamanın en büyük yöntemi bu. Şurası görünmezse bu adam illegal değil. Bu adam ceza almıyor. <laughs> Abi böyle bir saçmalık mı olur? İlla tarihine bakman mı lazım? Yani bu adam bunu 2 ay önce kullanmışsa bu adam normal oynayabilir mi bu oyunu? Aa, ton attı. Ha, çünkü Human yanaştı. Oh ne güzel. VS atacaksanız bırakırım, izlerim. Ama baskınsa kestirtmem adamı. 78 level lan adam. Kanka bak sen adama dalıyorsan ben hel atmam. Ben sadece slot baskını olduğu için şey yaptım. Devam et, devam et. Sadece o Cospur yanaştırma yeter. Abi Cospur kasacağına Human kassın. Tamam. Al kardeşim malisini. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Elimiz kaç defa düşecek acaba? SV'm yok ki, her türlü kaçar benden. Şimdi ağaç da bana döner birazdan. Niye gidiyorsun? Ne güzel uğraşıyorduk. Ben o adamı sırf şeyden dolayı tuttum. Slotu bastığı için tuttum. Eğer slot baskın olduysa diye. Aynen, slot basılmasını sevmiyorum abi. Ama basılması da gerekiyor. Şu Cosper'ları gördükten sonra. Şimdi o Human orada devam ederse o Cosper giremez buraya. Çünkü adam öyle bir ayarlamış ki range'ine Human girince bile ton atıyor. <laughs> Tamam, o adam orada kasmaya devam etsin. Ulan ben nereden nereye? Ben en son trolle gidiyordum ya. Ağaçlarda bilerek durmuyorum. Malum karakterimiz 83 level, ağaçlar adam akıllı pek fazla drop atmıyor. Yani bir es kaza geçen kıldığımızda güzel droplar aldık ama cidden ağaçlar 83'ten sonra tatmin etmiyor. O yüzden bize en kötü bir troll murol o tarz bir yerler lazım. Şöyle. Ha, bu arada bizim Belt of STR'yi de ben aldım. Arkadaş satamamış, ben aldım geri. Ben şey yapacağım, pazara koyacağım. Şöyle devam edelim bir sağa sola. Troll'e bakalım. Goblin'e bakalım. Goblin şu an boş. Herhalde off'lu arkadaşımız kesmiş onu. İyi, bana slot boşalsın bari. Ben de öyle ufaktan yalandan farmlayayım. Bir tane bus atsa bari şurası ya. Ha, BDW'ye kadar böyle bir takılıp zaman geçirmeye çalışıyorum. 50 kili falan halledersek BDW'den sonra direkt şey yapabilirim. Arkadaşlarla Evil'a Mevil'a bir yerlere gidebilirim. Şu an bilerek şey basmıyorum. MP Recovery'ye geçmiyorum.
Slot darlanırsa hiç sıkıntıya girmeyelim. Elimize kalkan dursun. Varsın bir tık manamız gitsin. Şimdi zaten büyük ihtimal bu arkadaş kalkıp gelir birazdan. O gelmeden bari bir tane bus alalım. Hemen şuradan buff'ımızı basalım da. Dostlar slottaki arkadaş tekrardan kalktı. Slota geliyor. Zaten gördüğünüz gibi en son ağaçlarda save almıştım. O save bitti. Yani yaklaşık bir 9 dakika falan durduk. 320k para, 2 tane Abyss Gem, bir tane de Breaker aldım. Arkadaş gelene kadar herhalde bir slot daha keseriz. Aha geliyor. Gelmeden hadi lan çık lan. Abi bus alacağım bak, inanıyorum buna. Çok geç kaldı modlar. Aa, SV de attı bana. Tamam. Arkadaş geldi. AC atıp gidelim artık. Bir dakika erken çıksaydı iyiydi ya. Şöyle onlunu da atalım. Hop. Hop ölüyorum lan. Lan vallaha bakmıyordum ya. Parti gelmiş. Vallahi ekrana bakmıyordum. Büyük ihtimal şu an troll slotunda olabilirler. Çünkü görüyorsunuz etrafımızda, yakınımızda humanlar var. Tahminimce buradalardır. İki tane human görünüyor burada. Şu troll boş. Büyük ihtimal slotu bir darladılar. Çıkış tarafında falan olmaları lazım. Ya da bizim adama gittiler şu an. O adam orada farm atıyor o zaman. Tamam eyvallah. Rol varıyor da boş. Burayı yeni boşaltmışlar diyecektim. Aynen bak orada adam var. Ben kalkanımı takayım. Olur da bana dönerse Spare Talya'mı takarım. Bu arada ilk TS'mizi de aldık. Şu an MP Recovery'yi bilerek takmıyorum. Olası bir baskında sıkıntı yaşamayalım. İkinci TS'mizi de aldık. Hatta biz şöyle item sayfasına geçelim. Kendi itemlerimizi görelim. Adamın itemlerini görüp ne yapacağız? Yani normalde sürekli bu TS MS'yi göstermem. Ama akıllarda bir şey olmasın diyerekten şöyle iki TS'yi de gösterdim sizlere. Yani 83 level diye burası TS atmamazlık yapmıyor bize. Şöyle Amulet of Godness taktım şu an. Baskın gelirse görürsek zaten değiştiririz. Göremezsek farmı sonlandırırız. Ha, bir tane human geliyor. Hemen şöyle defansif moda geçelim. AC'mizi tazeleyelim. Bir TS daha aldık sizlerle birlikte. Slottaymış adam. Neyse. 2 TS daha aldık. 4 tane TS ile çıkıyoruz. Yani slottaysa bir şey diyemeyeceğim. Zaten adamı kesme imkanım yok benim. Neyse sıkıntı değil. Allah'tan SVSC falan basmadık. Bir 4 TS de buradan aldık. Ama abi ben niye konuşurken geliyorsunuz? Lan tamam ya ama değişikler ya. Ne zaman konuşuyor olsam birisi çıkıp geliyor. O değil, ağaç SC bastık. O boşa gitti. BDV şimdi gelmek üzere o zaman. Nerede? Hani? Heh. 8 stadı sıfırlayıp BDV'ye geçelim. Dediğim gibi BDV 50 kill'den sonra arkadaşlarla gideceğiz. Evil'da farm atarız. Abi birleme bana geldi de ben kür almaktan birleme atamam ki. Şöyle 960 kaldıralım. Bir kür atalım. Bir AC kaldıralım. Bir 10 atalım. Tek pres olduğumu gördüler. Potum nerede benim? Hit yedim, beni oynat. Scream yemişim ya. Tutamadım ki. Karakter gitti, Scream yedi. 10 aldım. Alamadım, elim düştü. Mage çekti. Yok abi yok. Bir şey yapamam ki.
Bir AC döndüm. Mage'in teklisini aldım. Tekrar kür attım. Z'den Malis attım. Bir 10 kaldırdım. Bir AC kaldırdım. Senin teklini aldım. 960 aldım. Tekrar kür kaldırdım. Tekrar 10 aldım. Z'den Malis attım. Başımda okçu, elim düşüyor. Pres'ten gerçekten soğumamdaki en büyük etken aha bu işte. El kalkmıyor. Aa, ben doğana kadar parti öldü zaten. Yok abi yok. Pres'in eli kalkmıyor ki bir şey yapsın. Malis'i düştü okçunun. Bir 10 kaldırdım. Kür aldım. 960 alabilirim en fazla. Senin teklini aldım. Tekrar kür kaldırdım. Tekrar 10 aldım. Yine sap. Bir 10 aldım. Elim düştü yine ya. Mage'in teklisini tutuyorum da. Yok abi, yapabileceğim hiçbir şey yok vallahi. Kendimi bile tutamıyorum ki partiyi tutayım. Adamlar partici oynuyor, biz hel göremiyoruz diyor. Çünkü 7 kişi buradayken sen tek başına şuradan iniyorsun kardeşim. 2.50 kill'imizi de bitirdik. Ardından FT'ye girmeyi denedik. FT'ye giremedik. Şöyle ufaktan Evil'a geçiyoruz klandaki arkadaşlarla. DC flash'ımızı basalım. İkinci görevi sizlerle beraber teslim etmek istedim. Çünkü buradan Mitril göğüslük alıyoruz. <laughs> 5 tane pot verdi. Neyse tamamdır arkadaşlar, gelsin biz slota gidelim. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikalık farmımızı attık. Bir 2-3 kere baskın yedik. Ama hiçbir tane drop alamadık. Ne bir boost, ne bir base, ne bir VB. Koca bir hiçle ayrıldık. Arkadaş bak bezoar basıyor. Bütün mobları üstüne alıyor. Bir şey yapmıyordu aslında. Böyle duruyor sadece. Ha, partiden bir mage minor atıyor. Bezoar basınca bütün moblar ona dönüyor. Çok iyi. <laughs> Bu taktiği beğendim. Kendisini de tebrik ediyorum. İlk defa denk geldim yani. Ama güzel bir taktikmiş. Dostlar JR 19-16 şöyle bir dakika var. Deva'nın canı kaç bilmiyorum da bakıyorlar herhalde. %60 herhalde yetişmez. Abi rezalet bir PK döndü içeride ya. Deva'ya atak kessinler mesela o.
Bir 10 aldım. Tamam. Şimdi isteyebiliriz. Abi harbi başım çatladı ya. İçeriden bir tane blue gemimiz var. Aşırı saçmaydı vallahi ya. Dostlar şöyle pazara konulacak itemlerimizi alalım biz. Ufaktan pazara geçelim artık. Şu itemlerimizi pazara koyalım biz artık ufaktan. Hatta şunlar dursun, bunları klana kullanırız dedik. Isilyon falan basarsak Tile of Shadow'lar oraya gidecek. Pazara konulacak itemlerimizi aldık. Bu bölümümüzü biz burada sonlandıralım. Bu arada herkesin geçmiş kandili mübarek olsun diyelim. İnşallah dualarınız kabul olur. Çok fazla lafı uzatmadan bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.